Buradan başlayalım.
Güvercin İşi kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugün videonun başında da görmüş olduğunuz gibi oynak kuşlarımı elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Videonun en başında 4 tane kuşu koymuştum sanırım. Aynen, bir tanesini zaten elma baş var orada. Fazla videoda oynamasa da onu Şahin aldı bundan bir hafta önce. Bu üçü de şu an burada. Onları bir dışarı çıkardım size göstermek amaçlı. Videonun başında toplam 4 kuş vardı. Onları çektim. Üçü burada. Bir tanesini Şahin aldı. Şu mısır kümese girmediği için o da dışarıda. Birazdan da size yavrularını göstereceğim. Bu kuşların olmasa da yavruları. Yeni kümeste, uçan kümesimde yavrular da çıktı. Bu kuşları uçurdum. Video çektim. Güzel güzel oynadılar yani. Diğerlerini de çekmiştim. Diğer sayılarımı, ama onları beğenmedim havada. O yüzden onları koymadım. Emirhan da yeni kuşlar verdi. Şöyle ben ona bir tane taklacı hediye vermiştim. O bana onu geri getirdi. Artık sadece dönek bakacakmış. Şu da benim kendi yavrum. Bu sezonun yavrusu. Burada bir kaplan yatıyor. Erkek yatıyor. Dişisi de şurada. Bunlar da yeni kuşlar. Onların da yavrusu var. Yavrusu da tam karşıda. Maşallah var onda. Şimdi kuşlarımı dışarı çıkaracağım. Hem yavruları da göstereceğim. Bu kümeste 7 tane falan yavru aldık. Daha da yumurtalar var, çıkmaya devam ediyor. Yavaştan maşallahı var kuşların. Şu iki pal çıkan. Onlara Emirhan hediye etti. Bir tane de mavi bozalı yavru kızması. Onu da Emirhan verdi. Normalde biz onları Emirhan'la ortaklaşa almıştık. Emirhan'ların orada uçuracaktık. Ama yani Emirhan uçurdu biraz. Bir hafta iki hafta. Sonra bana getirdi kuşları. Hatta bir tane mavi bozalıyı hiç bantlamadan saldık. Emirhan'a geri gitti. Bir tane kaplan yavru var. Bir tane bango gösterdim. Diğerleri çıkmadı galiba.
Bir tane de burada böyle mavi kanat var. Bir tane de şeker kanat olacak ama onu şu an göremiyorum. Kaçmış da olabilir. Babam açıyor sabahları. Kaçtıysa da canı sağ olsun, bir şey olmaz. Burada da dönek yavrusu var. Dönek kırıklarının altına sürdük ama dönek yumurtası. Dönek kırıklara bakıyor. Burada iki tane yavrumuz var. Azman yavrulara. Bir tanesi full çakal çıkmış. Bir tanesi de güzel çıkmış. Paçasız ikisi de. Burada yumurta var. Bu yumurta kimin olduğunu hiçbir fikrim yok, hangi çift kuşun. Burada kaplan yatıyor. O videoda gösterdiğim çikolata kaplan dişi. Bu da erkek, onun eşi. Onun da yumurtaları çıkmak üzere. Burada Arap. Bunda iki tane yumurta yapmış maşallah. Bu da bu Arap kara komple ile eş. Nerede o kara komple? Ha, burada tam ortada. Bunun eş. Görmüş olduğunuz gibi. Ama şu an şeker kanatı yavrumu bulamıyorum. Nerede acaba? Kaçtı mı? Ha, burada buldum. Kaçtı zannettim. Burada arkadaşlar, bu da kırmızı kanatla pal kanattan çıktı ilk kuşlarımdan. Çok güzel bir yavru çıktı. Maşallahı var, yerinde duramıyor yavrular. O mavi kanadı tam göstermemiştim. Onu da birazdan gösteririm. O nerede? Çıkmış o da. Burada dediğim gibi kaplan yatıyor. Burada da o şeker kanat mısri'nin babası. Şu dönek yavrusu da kendi adıma markalı. Şöyle göstereyim ama emek hırsızları aramadığı için boşuna takıyoruz. Burada bir tane yumurta var. Emirhan'ın bir tane beyazla bir tane pal bir çift eşlisi vardı. Hatta burada ikisi de bantlı, onları da salıp uçuracağız. Onların yumurtası yumurtlamış bir tane. Bu kaplan da orada, kara kaplan içeride, tepenin eşi dişi. Başka göstermediğim var mı? Yavrular öyle. Şu anlık 4 tane tüylenmiş dışarı çıkan yavru var. Mavi kanat da çok güzel çıkmış. Yani tam uçurmalık, gülsüz. <laughs> Güzel bir yavru çıkmış. Ben beğendim yani. Videonun yoruma da yazarsanız sevinirim. Videonun başının çok güzel olduğunu düşünüyorum. Oynak kuşları koyduğum için. Öyle böyle de bir video çekeyim dedim hepsini. Kısa olmasın dedim. Normalde o video 3 dakika sürdü. Anca editledim, yetiştirdim. Böyle de göstereyim.
Şu kümesler de dolu arkadaşlar. Bu dönekler var. Onları da bir tane video yaparız, orada gösteririm. Şu iki kümes de dolu. Öyle. Yukarısı biraz karışık, toplamadık. Ama o kadar karışık olduğunu düşünmüyorum. Yavaştan yaz da geliyor. Çatıları da onaracağız. Mısır kümesinin çatısını etermit yapacağız. Öyle bu yaz az iş var aslında. Diğer yaz çünkü bu kümesler için çok uğraşmıştık. Aslında şöyle bir göstereyim ben. Çünkü yavruları görmenizi istiyorum. Babam çok güveniyor bu dönek yavrularına. Onları da Allah'ın izniyle uçuracağız. Burada onlar. İki tane. İkisi de benim markamı taktık. İkisi de benim adıma markalı. Sanırım bu çiftin eşi. Şöyle. Şuradaki dişi. Şu yukarı çıkan erkek. Evet. Onlar eş. Şöyle. Şurada da çakırgöz erkek. Yukarıda. Bunlara da belki bir video yaparız. Bu ara uzun zaman oldu video atmayalı çünkü. Öyle bir montaj yaptım. Onları da paylaşırım diye. Şurayı da göstereyim hatta. Sopa var önünde. Burada da dönekler var. Babam da sularına bir karışım yapmış. Ondan katmış da benim de bir bilgim yok. Bütün sular kırmızı. Burada da bir çift eşli aşağıda, bir çift eşli yukarıda. Bunları ama alacak babam. Ya, bu yumurta yavrular büyüsün. Çünkü burada da iki çifte de bir çifte pardon yumurta var. Ben bu videoyu burada sonlandırayım. 8 dakikaya yakın olmuş. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Eleştirmek için de yorum da yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.